Hindistan'da İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Ahmedi Faruki Serhendi Hazretleri var. Onun talebelerinden bir talebe olan Ahmet Efendi'ye Medine-i Münevvere'de intisap ediyor ve hocasının duasını alıyor. Öyle bir talepte bulunuyor ki ettiğin dua kabul olsun deyince kabrimi ziyaret edenlerin vücudunu cehennem ateşi yakmasın diye dua ediyor. Ama bu çok fazla olmadı mı diyor hocası. Öyleyse senin kabrin herkesin bildiği bir yerde bulunmasın diyor. Burası daha önce atıldı. Çerçöp dolu idi. Sonradan burası biraz mamur edildi. Yanındaki Piri Mehmet Paşa Camii Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında da vezirlik yapmış olan Yavuz Sultan Selim Han'ın veziridir. Hatta Kanuni öyledir. Ben Piri Mehmet Paşa'yı görevden azledinceye kadar kendimin padişah olduğunun farkına varamadım. Ne zaman azlettim padişah olduğumu anladım diye ifade etmiştir. Onun adına, onun yaptırdığı bir caminin avlusunda şu karşıda gördüğümüz, tabi Mehmet Emin Tokadî Hazretleri, şu ileride Şehzade Camii var. Şehzadebaşı Camii. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın sevdiği oğlu Şehzade Mehmet adına Mimar Sinan'a yaptırdığı cami, orada müderrislik yapıyor. Hani biraz önce ziyaret etmiştik ya, Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin türbedarlığını yapıyor. Böyle bir zat ve İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin talebesi olan Ahmet Efendi'ye intisap ettikten sonra Nakşi yolunda merhale kat ediyor ve ettiğin dua kabul olsun deyince ettiği dua da kabrimi ziyaret edenleri cehennem ateşi yakmasın duası. İnşallah biz de o mübareğin ettiği duanın içerisinde olanlardan olabilmek maksadıyla bugün buraya ziyaretine geldik. Evet, karşıda gördüğümüz muhteşem cami Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Mimar Sinan'a yaptırdığı Süleymaniye Camii'dir.